Herkese merhaba, ben Burak Tangut. Ee, Deneyap öğrencilerine kendinizden ne katabilirsiniz ve hangi özelliğinize rol model olursunuz onlara? Bu soruyu cevaplayacağım. Teknofest iki bin yirmi dört helikopter yarışmasında diğer takımların on kişiden fazla olduğu bir ortamda biz dört kişilik bir ekiple aslında çok zor bir iş başardık. Ee, bu süreçte öğrendiğim en önemli şey azim ve kararlılık. Başlangıçta işler bizler için oldukça zordu. Çok büyük takımlarla yarışıyoruz. Ee, ama biz asla pes etmedik. Her zorluk bizim için bir fırsata dönüştü ve birbirimize güvenerek küçük ama güçlü bir ekip kurduk. Ve büyük bir başarı imza attığımızı düşünüyorum. Ee, burada da aslında azimle ve kararlılıkla her zorluğun üstesinden gelinebileceğini öğrencilere göstermek istiyorum. Ee, diğer önemli şey de aslında takım çalışması. Diğer takımlar büyükken biz küçük bir ekiptik ama herkesin güçlü yanlarıyla katkı sağladı, e, takımımıza ve bu sayede çok başarılı bir ekip olduk. Öğrencilere takım olarak aslında nasıl verimli çalışacağını ve birbirlerini nasıl destekleyeceklerini anlatmak isterim. Rol model olabilecek özelliğim sürekli öğrenmeye açık ve çözüm odaklı yapım olmasını söyleyebilirim. Ee, zorluklarla karşılaşıldığında pes etmemek, her engeli bir fırsat, fırsat olarak görmek, birbirimize güvenerek ilerlemek benim öncelikli değerlerim. Ee, öğrencilere her ne olursa olsun azimle ve kararlılıkla ilerlemenin, başarıya giden aslında yolda en önemli şey olduğunu gösterebilirsem onların kariyerlerinde aslında çok önemli bir fark yaratabilirim. Ee, sonuç olarak azim ve takım çalışmasıyla her şey mümkün. Ee, bunları onlara da göstermek, aktarmak aslında en e, verebileceğim en değerli e, derslerden biri olur.